Merhaba dostlar, bir korona gününden herkese merhabalar. Evet, biz bahçedeyiz. Karantinayı burada yapıyoruz. Şehirde değiliz. Evde oturmaktansa burayı tercih ettik. Çünkü burada bir şeylerle uğraşıyorsunuz, çalışıyorsunuz. Zaman bir şekilde geçiyor. Elektrik yok, televizyon yok.
Haberler yok.
Haberler yok. Bazen televizyondan bakıyorum gerçi. Bazen telefondan bakıyorum da. Öyle yaşıyoruz valla. Sobada çayımızı, yemeğimizi yapıyoruz, ısınıyoruz. O şekilde bir karantina süreci yaşayacağız. Bakıyorum sokakta yaşlı insanlar geziyorlar. Maske yok, eldiven yok. Televizyon defalarca uyardı. Yapmayın, etmeyin. En çok sizi etkiliyor diyor. Ama bizimkiler dinler mi? Herkes dışarıda. Hatta bugün cumartesi. İnsanlar pikniğe falan da giderler. Dağ başı, yaylalara çıkarlar. Tabii alışmak zor. Biz Türk insanı olarak devamlı dışarılardayız. Gezmeyi, tozmayı severiz. Bize gelmez hapishane işleri. Ev hapishanesi bize gelmez. Ama bir taraftan da bakıyorsunuz durum çok ciddi. İtalya, gerçi Çin'de bitti ama İtalya'nın, İspanya'nın, Almanya'nın durumu kötü. Vaka sayısı, ölü sayısı çok fazla. Şimdi ben annemle yaşıyorum. Benim dışarıdan bir virüs getirmem annemi etkiler. Belki beni etkilemese de annem etkiler. O yüzden çok dikkatli olmalıyız bu süreçte. Yani şu an marketlerde öyle bir kıtlık falan yok. Her ürün var. Dolu dolu. İleriki aylarda ne olur bilemem ama şu anda var. O yüzden biz çok bir alışveriş yapmadık. Sadece bahçeye, eve un aldık, yağ aldık, baklagiller aldık. Peynir, meynir, kaşar aldık. Daha ne alalım değil mi? Her şeyi almışız. Yazın burada yaptığımız menemenler var. Fasulyeler var. Kuruttuğumuz şeyler var. Onlardan yeriz. Salçamızı yapmıştık. İşte domateslerden menemen yapmıştık. Onlar var. Burada yapacak birkaç işim var zaten. Şu arkada bir duvar işi var. Orayı yapmam lazım. Şurayı da öreceğim. Ora var. Kümes yapmam lazım. Kümes işi var. Tavuk almak lazım. Ne bileyim. Şu yeşil örtüden alacağım. Komple yeşil örtüyle çevireceğim telleri. Komple çevireceğim dört tarafını da. İşte sezon açılıyor, bahçeyi biraz bellemiştik. Öyle kaldı. Çünkü buraya geçen kar yağdı. Karlar da erimiş. İşte şurası bellendi. Buraya soğan ekmiştik.
Şu su tanklarını alacağım buradan, yukarıya koyacağım. Önümüz açılsın. Bu aşağısı zaten hazinenin malı. Hazinenin arazisi. Sahipsiz. Belki oraya da ekebiliriz. Buradan yol geçiyor 7 metre zaten. 7 metre yol. Devam ediyor ama dilekçe vermedik. Şu doğa bozulmasın diye. Ama vermek lazım. Elektrik almak lazım çünkü. Oraya yol gelirse direkt dikerler. Direkt dikerlerse biz elektrik alabiliriz. Gerçi direkt şurada. Çok uzakta değil. Aha şurada. Hah. Tarçın, ha.
Ot falan da büyümez arasında.
İnşallah.
<laughs>
Güverse de yolarız zaten.
He, yolarız.
İyiyim böyle.
He, iyi, güzel. Şu toprak yumuşak, hemen çıkar.
Tamam.
Afiyet olsun. Nasılsınız, iyi misiniz?
Evet.
Oh ne güzel, piknik mi yapıyorsunuz?
Evet. Piknik yapıyoruz.
Nasıl köyde korona morona olayı var mı?
Yok abi.
Yok dayı.
Ankara'da var mı?
Orada çok ya.
Eceli gelen ölüyor. Ecel şey yapıyor.
Doğru diyor.
Kaderden kaçılmaz dayı.
Aynen öyle.
Ölümden korkmayacak.
Ben de korkmayacağım.
Zaten size bir şey olmuyor. Gençlere bir şey olmuyor. Bize de bir şey olmuyor ama yaşlılar.
Biz taşıyıcıyız abi.
Ya.
Yaşlılara gidiyor 65 yaş.
Aynen öyle. Biz taşıyıcıyız.
Oldu mu su?
Azıcık daha.
Başka?
Talip abinin oğlu vardı. O yok herhalde değil mi?
Hmm.
Bugün.
Ya ya. Vallahi gitti.
Ha, bugün yok.
Çok şey yaptım YouTube'un.
Ne zaman açtın lan? YouTube kamera mı çekiyorsunuz abi?
İçen abi çay.
Hı. Çekebilirim değil mi? Sıkıntı olur mu?
Çek çek, sıkıntı yok abi.
Çek abi, sıkıntı yok.
Ne?
Kanalın ismi ne abi?
EKREM KANBUR.
Tamam.
Buradan da bir şeyler paylaşıyorlar arasında. Bahçeden bahçeden.
Hmm.
Tamam yeter.
Talip abi paylaşmıştı.
Kaç bin abonesiniz?
Daha 7000'deyiz.
İyi.
İyi.
Su getirek.
Size afiyet olsun o zaman.
Tamam abi.
Gel beraber olsun.
Allah razı olsun. Bahçeyi falan belirliyorum da.
Ha.
Ha,
Kolay gelsin.
Görüşürüz abi.
görüşürüz, sağ olun. Evde durmaktansa burada durmak daha iyi. Evet, bugünkü yemeğimiz kumpir. Sobada pişirdik. Yani burada öyle çok bir şeye gerek yok. Allah ne verdiyse onu yiyoruz. Evet, kumpirimizi yapalım. Biraz yağ lazım. Anne yağ.
Güneş de bakıyor bak. Da mısır.
Patates tabi harika pişince hemen eriyor.
Evet. Hı hı.
Evet, kendimizce böyle patatese biraz tereyağı, biraz kaşar atıp karıştırıyoruz. Ketçap istiyor musun anne?
Evet, evet. Hadi bakalım. Büyüğünü kendine yap Ege'm, büyük olan. Bana orta boy yap.
Evet, ne bulsak onu yiyoruz. Bugün patates vardı. Kumpir yaptık. Biraz yağ kattık, biraz kaşar, biraz turşu, biraz salam. Al sana kumpir.
Biraz mısır.
Biraz da mısır.
Ketçap, mayonez.
Yani fıstık gibi bir lezzet oldu. Sobada pişirdik.
Patates de güzelmiş ama, değil mi?
Evet. Evet dostlar, bir karantina gününden bugünlük bu kadar. Burayı komple doldurdum. Burayı yeşillik yeri yaptım. Maydanoz, dereotu vesaire şeyler ekeceğiz buraya. Bura güneş aldığı için buraya böyle bir bölüm yaptım. Taze toprak getirdim. Biraz gübre attık şu iki yere. Oraları ektik. Dereotu, maydanoz. Şuraya da diğer seferde bir şeyler ekeriz artık yarın öbür gün. Elimize ne geçerse. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Minnoş gel buraya. Minnoş.